Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sunumuyla davet sofralarına çok yakışacağını düşündüğüm Ali Nazik tarifi paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izleyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle kişi sayınıza göre bostan patlıcanlarını alıp yıkayalım. Bıçak yardımı ile üzerine delikler açalım. Közlenmeleri için airfryer'da ya da fırında 30-35 dakika kadar 200 derecede pişirelim. 2 adet patlıcan kullandığım için airfryer'da yaptım. Eğer kişi sayınız fazla ise fırında yapabilirsiniz ya da direkt ocakta közleyebilirsiniz. Patlıcanlarımız pişerken iç harcımızı hazırlayalım. Uygun bir tavaya 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağını alalım. 1 adet yemeklik doğranmış soğanımızı ekleyip kavuralım. Soğanlar kavrulunca 2 diş doğranmış sarımsağımızı da ekleyelim. 1-2 dakika kadar kavurmaya devam edelim. 100 gram kadar kıyma ilave ediyorum. Birlikte kavuralım. Bu aşamada kıymaların topak kalmaması için sürekli eze eze kavurmakta fayda var. Kıymamız da güzelce kavrulunca 1 yemek kaşığı kadar salça ekleyelim ve kokusu çıkana kadar pişirmeye devam edelim. İç harcın kavrulma işlemi bitince yarım çay bardağı sıcak su, tuz, karabiber, kırmızı toz biberi ilave edelim. Kısık ateşte suyu çekene kadar pişirelim. Harcımız pişince bir tutam doğradığımız maydanozu ekleyip son kez karıştıralım ve altını kapatalım. Diğer yandan da yoğurdunu hazırlamaya başlayalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz destek olmak için beğenip abone olursanız çok sevinirim. 4-5 yemek kaşığı kadar yoğurdu alalım. 2 diş sarımsağı rendeleyelim. Üzerine tuzunu ekleyip karıştıralım.
30-35 dakika kadar pişirdiğimiz patlıcanları 5 dakika kadar da ocakta közleyeceğim. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Tadını sevdiğim için yapıyorum yalnızca. Yoksa zaten pişmişti. İçini kontrol ederek pişirdim. Sizlerin de patlıcanlarınızı kontrollü pişirmenizde fayda var. Bıçağı batırarak pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Köz kokusunu da aldığımıza göre servise geçebiliriz. Servis tabağına patlıcanı alıp ortasından kesek atalım. Aynı kumpir gibi patlıcanın içini ezelim ve yayalım. Hazırladığımız sarımsaklı yoğurttan dilediğimiz kadar üzerine ilave edelim. En son üzerine iç harcından ekleyip afiyetle yemeğe gidiyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Denemenizi tavsiye edeceğim çok pratik bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.